Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu ve arkadaşlarından yepyeni görüntüler getirdim. Güzeller güzeli oyuncumuz dergi çekiminden yeni fotoğraflarını sevenleriyle paylaştı. Afra Saraçoğlu'nun bu görüntüleri sosyal medyada hızla paylaşıldı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. İşte arkadaşlar, Yalı Çapkını'nın Seyran'ından muhteşem görüntüler videomuzda bulunmaktadır. Afra Saraçoğlu'ya birçok dergiden, birçok markadan reklam teklifleri gelmeye devam ediyor. Eğer sizler de güzeller güzeli oyuncumuzun bu tarz paylaşımlarını anında görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.